Merhabalar, ben Selçuk Saygın. Ee, Taygun Kaya arkadaşımla beraber Öğrenci Bilgi Sistemi adlı bir proje tasarladık. Ee, bu projede öğrenciler e, sisteme giriş yaptıklarında ders notlarını ve hangi dersi aldıklarını görüyorlar. Aynı şekilde e, eğitmenler, e, bölüm sekreterleri de kendilerine ait olan ekranlarda giriş yapabilmekte ve ke- e, ders sekreterleri ders eklesiyle, e, öğretmenler ise hem ders ekle hem de not işlemlerini ekleyip silme işlemini yapabilmektedir. E, bu projede biz SQLite adlı bir veri tabanı kullandık. E, bu veri tabanının tablonu e, gördüğün, e, yani sunumda görüldüğü gibidir ve on adet bir tablo vardır. Bu tablolar birbirleriyle ilişkilidir. E, Size e, ş- e, kendi lokalimde bulunan veri tabanına e, DBeaver'dan erişmekteyim. DBeaver üzerinde e, Student D B'yi e, connection yaparak e, erişiyoruz. E, buradan e, açtığımızda de tablolarımız ve tablolardaki e, datalarımıza erişebiliyoruz. Sağ tuş ve export e, View Data dediğimizde burada tablomuzda user I D, username, password, email, first name görebiliyoruz. Projemizde e, ise bu alanlar e, Program C S'in altında biz Data Source alanında e, veri tabanımızın ismini vererek veri tabanımızı gösteriyoruz ve bağlantısını sağlıyoruz. Daha sonra e, sunumumuzda e, devam edersek bir scriptimiz var. Veri tabanına ait bir script. E, burada e, tab bütün tabloların e, foreign key yapısı ve create table e, script'i gözüküyor. Biz e, bunları e, bu şekilde create edebiliyoruz ve e, projemizde ise Students D B Content Content e, C S altında her bir entity'ye karşılığa gelecek şekilde yazıyoruz. Mesela Model Builder Entity Department tablosunun entity'leri Department I D, Department Name ve Faculty I D ve Entity has one diyoruz ve e, şurada tanımlıyoruz. Burada tanımladığımızda bu bizim D B'imizde görmüş oluyor.
Ve e, ş- projemize bir bootstrap yapısı kullanıyoruz. Ve bootstrap dosyalarını da size e, lokalimizde C S S'in altında tutmaktayız. Bundan sonra kalan kısmı Taygun arkadaşım devam edecektir.
Selçuk arkadaşımıza anlatımlar için teşekkür ederiz. Ben de login ve register işlemleriyle devam edeceğim. Kendisi user controller'dan bahsetmiştim. Login işlemlerinde kullanıcı e-posta ve şifre giriş istenir. Eğer bilgiler doğru ise kontrol edilir ve bu doğruluk neticesinde kullanıcı sisteme girişi sağlanır. Kullanıcı- Kullanıcıya ait eğer şifre hatalı ise geçersiz kullanıcı adı ve şifre bilgisi verilir. Kullanıcı login işlemi sağlamadan belli bir U R L'e erişmek istediğinde yetkisiz erişim bilgisi verilmektedir. Örnek göstermek isterim. Kullanıcı hatalı şifre girdiğini varsayalım. Geçersiz kullanıcı bilgisi. Kullanıcı herhangi bir sayfa erişmek istediğinde hemen gösterimi sağlayayım. Bu U R L'i bildiğini varsayalım ve login değil şu anda. Yetkisiz erişim bilgisi veriyoruz. Kullanıcı eğer şifresini doğru girdiyse başarılı login işlemi sağlıyoruz sisteme. Login işlemi sağladığı itibariyle eğer kullanıcı herhangi bir kontrole erişim e, talebinde bulunduğunda filter devreye girer ve bu filter'da session'dan rol alınır. Bu rol ile birlikte eğer roller karşılıyorsa sistemle birlikte yetkili erişim, karşılamıyorsa yetkisiz erişim bilgisi ekrana döndürülür. Ee, bunu da kod satırında gösteriyor olayım. Burada rol kontrolleri sağlıyoruz. Eğer e, başarılı bir session alındıysa başarılı dönüş. Aksi halde unauthorized bilgisi geri dönüyoruz. Kullanıcı register işlemleri yetkili role sahip kullanıcı register işlemleri sağlamaktadır. Burada e, öğrenci e, tanımlaması, eğitmen, öğretmen tanımlamaları gibi işlemleri burada register işlemleri sağlayabiliyor. Kullanıcı mail ve şifre tanımlamalarıyla birlikte kullanıcılar bu şekilde login işlemi sağlayabiliyorlar. D O M işlemlerinden bahsediyor olacağım. D O M işlemlerinde kullanım amacı bu fonksiyonun expand butonuna tıklandığında projede öğrenciye ait derslerin bulunduğu div öğesinin açıp kapanması işlemlerini sağlamaktadır. Örnek olarak Burada kullanıcının almış olduğu dersleri D O M yardımıyla expand edebiliyoruz. Gö- gösterip gizleyebiliyoruz aynı sayfa içerisinde. Bu fonksiyon e, kod satırında da göstermek isterim. Burada D O M işlemi uygulanmaktadır. Kod satırında. Bunun haricinde Ajax'tan bahsedeceğim. Ajax'ta bir öğrenci derse kayıt olduğunda bu işlemi sunucuya bildirmektedir. İşlem başarılı olursa kullanıcıya bir uyarı metni gösteriyor oluruz. Bu uyarı metnini de göstermek isterim. Öncelikle kod satırını da göstereyim. Burada eğer kullanıcı doğru bir şekilde işlem yaptıysa ee, kullanıcıya burada ders seçiminde bir adet pop-up gösteriyoruz. Ders al bırak işleminde pop-up uyarı metni bizi karşılamakta. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.